Merhaba arkadaşlar. 4-10 Kasım haftasının astrolojik gündemini yorumlayacağım bu video içerisinde. Artık Kasım ayına resmen giriş yapmış bulunuyoruz. Enerjiler yavaş yavaş değişmeye başlayacak. Zaten Akrep yeni ayı videomda ve Kasım ayı burç yorumları videomda detaylı bir şekilde genel olarak Kasım ayının enerjilerinden bahsetmeye çalıştım. Şimdi haftanın ilk günü 4 Kasım tarihinde Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Mars'ın Aslan Burcu geçişi önemli çünkü ilerleyen süreçte Aralık ayı itibariyle Mars Aslan Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Bu retro hareket Yengeç Burcu'na kadar da devam edecek. Yani bugünlerde yaşamış olduğumuz gündemlerin yeniden üzerinden geçeceğiz. Özellikle Aralık, Ocak ayında bu enerjiler yoğun bir şekilde hissedilecek ve tabi Mars bizim yaşam enerjimiz, eylem enerjimiz, aksiyon kabiliyetimiz olduğu için bu konularla alakalı da bir tür içe dönüş, bir tür iç gözlem ve enerjinin içe doğru çekilmesi hali söz konusu olacaktır. Yine bilhassa tabi Mars Retrosu videosunda bahsedeceğim ama sağlık konuları da gündeme gelecek. Hatta ülkelerle alakalı konular, yöneticilerle alakalı konular vesaire, bunlar da oldukça ön planda olacak. Tabi Mars'ın Yengeç Burcu'ndan çıkıp Aslan Burcu'na geçmesi aslında bizi biraz bu hafta rahatlatacak. Çünkü Mars Yengeç enerjisiyle beraber içsel anlamda büyük krizler deneyimledik. Kendimizi güvenli alanlarımızda huzursuz ve konforsuz hissettik, gergin hissettik. Mars Aslan'a geçtiği için artık biraz daha eylem enerjisinde olabiliriz. Biraz daha cesur ve cüretkar olabiliriz. Kendi ışığımızı göstermekten korkmayacağımız, göz önünde olmaktan herhangi bir beis duymayacağımız bir enerji var. Bu hafta bu enerjiyi doğru bir şekilde değerlendirmek mümkün. Yine 4 Kasım tarihinde Güneş-Satürn arasında güzel bir üçgen açı var. Aslında bu Güneş-Satürn arasındaki üçgen açı bizi 1 Kasım Akrep yeni ayına götürüyor. Yani o tarihte neler yaşadık, hayatımıza ne gibi gündemler girdi, hangi konuda kararlar aldık, hangi konuda farkındalıklar yaşadık. İşte haftanın başlangıcında 4 Kasım tarihinde bu gündemlerle alakalı daha kalıcı, daha somut, daha net adımlar atılabilir olacak. Biraz daha işleri ciddi bir biçimde ele almamız mümkün olacak gibi gözüküyor haftanın başlangıcındaki enerjilere baktığımız zaman. Evet, onun dışında 6 Kasım tarihinde ise Merkür ve Ay düğümleri arasında güzel bir açı var. Biliyorsunuz artık Koç terazi aksının son demlerindeyiz. Yavaş yavaş ay düğümleri aks değiştirmeye başlayacak. O konuya dair de bir video çekmek lazım. Güzel olsun diye beklerken, kapsamlı olsun diye beklerken erteleyebiliyoruz bazen maalesef. Şimdi Merkür 4 derece Yay burcunda, Kuzey ay düğümü 4 derece Koç burcunda, keza Güney ay düğümü de 4 derece Terazi burcunda. Özellikle 6 Kasım civarı, yani bu hafta önemli haberler alabiliriz. Önemli kararlar alabiliriz.
Önemli görüşmeler gerçekleştirebiliriz. Neden önemli diyorum? Buradaki önem aslında geçtiğimiz 1,5 yıllık süreci fark etmemizi, idrak etmemizi kolaylaştıracak bir konuyu ihtiva etmekte. Ve bir şekilde kendi benliğimizi olmamız gerektiği şekilde, daha doğrusu olduğumuz şekilde ortaya koyabilmemiz adına daha özgür bir bakış açısına sahip olacağımız, büyük resmi görebileceğimiz bir takım ihtimaller doğuyor. Belki bu ihtimaller kendi iç dünyamızda doğuyor. Yani dışarıdan birinin gelip bize bir teklifte bulunması, bir konuyu yöneltmesi gerekmez. Bu bir farkındalık da olabilir Merkür Yay burcundayken. Özellikle tabii Merkür Yay burcunda çok rahat bir konumda değil deriz ama Merkür Yay insanları da büyük resim görmeye odaklıdır. Evet, Merkür biraz daha detaylarla ilgilidir. Daha analitiktir. Yani Başak ve İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Ama Merkür Yay'ın da şöyle bir enerjisi var. Yani ben kendi hakikatimi ortaya koyabilmek için hangi yol ve yöntemleri tercih etmeliyim? Veya bugüne kadar tercih etmiş olduğum yol ve yöntemler ne kadar işlevseldi? İşte bunlarla alakalı bir farkındalık. Tabii bu noktada çıkacağınız bir seyahat, örneğin yeni tanışacağınız insanlar büyük farkındalıklar uyandırabilir. Yeni bir kitap, yeni bir gündem, yeni bir oluşum veya ruhsal bir uyanış, bir farkındalık hali bu konuya destek sağlayacaktır. Tabii burada Kuzey Ay düğümüne yakın bir vertex faktörü de olduğunu değerlendirecek olursak bu evet bir kişi vasıtasıyla da olabilir. Bir kişi size kim olduğunuzu hatırlatmak için sanki bir görevli gibi gelip sizinle alakalı bir şeyler söyleyebilir veya sizin belli şeyleri fark etmenize katkı sağlayabilir. Yine bu haftanın gündemleri arasında özellikle hava ve ateş grubunun ilk 5 derecesi bunu yoğun bir şekilde hissedecekler. Evet, onun dışında ne gibi gündemlerimiz olabilir bu hafta itibariyle? Şöyle bir tekrar göz gezdirdiğimizde 9 Kasım tarihinde Venüs-Neptün karemiz var. Venüs-Neptün karesi tabi biraz can sıkıcı, çok hoşlanmadığımız bir kare görünüm. Çünkü bizi biraz belirsizliklere doğru götürüyor, illüzyonlara doğru götürüyor, kafa karışıklığına götürüyor, zihin bulanıklığına götürüyor. Neptün retro pozisyonda, Venüs Yay burcunun 27 derecesinde, Neptün artık yine Balık burcunun bu derecelerinde. Yani özellikle parasal konularla alakalı, kendi değerimizi fark etmekle alakalı, ilişkilerdeki yakalamak istediğimiz tatminle alakalı bir tür belirsizlik hali var. Yalanlar, dolanlar, kanma, kandırmaca ihtimali var. Para konularında özellikle haftanın son günlerinde riskli yatırımlar, riskli hamleler çok uygun olmayacaktır. Bununla birlikte ikili ilişkilerde de yani bir karar almadan önce gerçek bir netliğin olup olmadığını kendimize sürekli sormamız lazım. Bazen bir kişiyle alakalı Çok pozitif şeyler düşünebilirken çok negatif bir noktaya da götürebilir bizi. Yani realiteden uzaklaştırma ihtimali var süreçlerin. Tabii biraz daha değişken burçlarda yaşandığı için bu etkileşim kafa karışıklığına sebebiyet verebilir. İkilemde kalabilir kişiler. Kendi değerini ortaya koyma noktasında, ilişkideki tercihler noktasında, ilişkinin gidişatı noktasında gibi bu tarz konularla alakalı belirsizlikler var. Yine dediğim gibi parayla alakalı, harcamalarla alakalı, kazançlarla alakalı da çok net olmayan zeminler var. Örneğin bir yatırım yapmak istersiniz. Örneğin bir mülk almak istersiniz. Birisi size çok güzel bir fırsattan bahseder. Birisi size ilanı aşk eder. Yani her şey çok güzel gibidir. Ama ortada bir belirsizlik hali var veya daha evvelden yaşamış olduğunuz bu gibi konular varsa, daha evvelden yaptığınız bir yatırım, daha evvelden gözünüzde çok büyüttüğünüz bir ilişki veya kişi. Bunlarla alakalı da bir takım farkındalıklar getirebilir ve gerçeklerle yüzleşmeye katkı sağlayabilir gibi gözüküyor. Zaten zihin de bulanık olacağı için bedensel olarak da böyle hafif kendimizi kırgın, bağışıklığımız biraz düşük gibi hissedeceğimiz için o tarihlerde bu tarz kararları vermek çok doğru olmayacaktır diyebiliriz açıkçası bu haftanın gündemine baktığımızda. Evet, haftaya dediğim gibi Akrep yeni ayın etkileriyle başlıyoruz ve bu enerjilerle de devam ediyor. Bir sonraki hafta önemli gelişmeler olacak. Daha yoğun gündemler olmaya başlayacak. Artık Boğa dolunayına doğru da ilerliyoruz. O yüzden bu haftaya dair çok fazla burç yorumu yapmaya da gerek duymuyorum. Dediğim gibi haritalarınızda Akrep ve Balık burcunun yönetmiş olduğu evlerde artık sabit, stabil, kalıcı bir takım kararlar eşiğindesiniz. Videoyu da çok uzatmaya gerek yok. Bu noktada Satürn Retrosu bitmeden önce aslında geçtiğimiz 3-4 ay boyunca yaşamış olduğumuz o blokajlı hal, o karmik hal sanki zaman bazen durmuş gibi, zaman bazen elimizin avucumuzun içinden kayıp gidiyormuş gibi zamanla sıkıntı yaşadığımız, kaderimizle, yaşımızla sıkıntı yaşadığımız, bir şekilde artık emeklerim zayi oluyor, artık yaşım geçiyor, artık zamanım kalmadı gibi hissediyorum veya zamanımı boşa geçirmiş gibi hissediyorum dediğiniz yerlerden yavaş yavaş çiçeklenmeye, filizlenmeye başlayan gündemler olsun hayatınızda. Böyle de olacağını umuyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun dostlar. Güzel bir hafta olsun sizler için. Kanala abone olursanız, yorumlarınızı bırakırsanız, videoyu beğene tıklarsanız tabii ki çok mutlu olurum. Ayrıca danışmanlık ve iletişim için ophikusastroloji@gmail.com adresi veya Instagram ophikusastroloji hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Oralarda da bol bol paylaşımlar olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.